Operatör, air izimiz mevcut mu?
Olumlu.
Memur Korkmaz konuşuyor. Shotfire'ın geldiği bölgedeki ekipler durumunuz nedir?
SMG'niz var mı?
Olumlu. Kişiler çatıda arkadaşlar. Dikkatli olun. Bölgeye acil destek arkadaşlar. İşinizi gücünüzü bırakıp bölgeye intikal ediyorsunuz hemen.
Air birim yönelecek.
Yöneliyoruz şu an.
Yok mu buradan çatıya çıkış amına? Çatıdalar, dikkatli olun. Buradan da sıkamıyoruz ama. Neredeyim amına koyayım?
Biri düştü. Costa Şahin vuruldu.
Bir birim bölgeye yöneliyor arkadaşlar.
Olumsuz, vurulmadım efendim.
Anlaşıldı.
Girmedim markadan ama buradan giremem ki.
Dedektif tam tepenizde duvarın arkasında biri var bilginize.
Air birim bölgeye intikal ediyor. Yaklaşık 5 saniye.
Yukarıda bir kişi vuruldu. Yemedim bir mermiyi. Ananı sikeyim. Aa! <laughs> Ananı sikeyim.
Air 3 yüksek ateş aldı. Operatör emrinizi dinliyorum.
Biri düştü.
Departmana dönüp ikinci helikopterle intikal edebilirsiniz. Aman okuyayım. Telsiz vereceğim diye öleceğim şimdi ya.
Anlaşıldı. Sniper izniniz mevcut mu efendim?
Olumsuz, olumsuz. Arkadan dolanamam. Bölgede kaç tane birimimiz var şu anda?
Memur da adamın bölgede.
Başka herhangi bir memur yok mu arkadaşlar?
1302 Memur Korkmaz 1 Lincoln 29 kod altında 12 akabinde bölgeye kodu şeklinde yöneliyorum.
Dedektif Ulutürk. Dedektif vuruldu mu lan?
Dedektif Ulutürk'ü kapı girişinde görüyorum efendim. Sanırım yerde. Departmandan gelecek yer birimi varsa mermi tedariği yapabilir misiniz?
İlgileniyorum.
İçeriden bir motorlu çıktı. Dikkat edin, arkanızdan dolaşabilir arkadaşlar.
Air birimi takip ediyor motoru.
Bir kişi vuruldu.
Motorlu düştü. Diğeri de düştü. Air birimi beni al. Beni al yerden. Bulunduğum yerden.
Arkadan atış alıyoruz sanırım.
Otoparktan geliyor galiba. Otoparktan ateş geliyor.
İndirildi.
Otoparkta kişi var.
Oğlum ben nereden dolaşacağım ya? Dur bakayım. Arkadan dolaşamıyor muyuz buraya ya? Arkadaşlar coverların arkadan dolaşacağım.
Yandaki çimlik alanı Air iniş yapıyor çavuş.
Yerini sağladı.
Beklemede kalın, geliyorum. Koşamıyorum ki amına koyayım. Yandan yemiş gibiyim.
Ha, şimdi konuş.
Sana sol dedikçe niye düz gidiyorsun amına koyayım?
Sol dedin, sola gittim oğlum. Hadi.
La binemiyorum oğlum.
Hadi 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 çavuş.
Binersin binersin.
Heh. Götür beni arka tarafa bir yere bırak.
3 kulhu velham.
Şu şeye bırak. Arkanı dön, kazinonun oradaki şeye bırak beni.
Neye?
Hipodromun oraya bıraksana Acun.
İpodroma bırak beni oraya. Yelek var mı fazladan sizde?
Yukarıdan.
Yok.
Yok çavuş.
Tamam bırak beni buraya. Bırak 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 bırak. İndir aşağı.
Acun nereye gidiyorsun ama solda olay.
Lan indir indir tamam.
Oğlum indiriyorum, sakin ya. Bir sakin olun biraz.
Acun memur vuruluyor amına koyayım.
Aa.
Neyin sakinliğinden bahsediyorsun sen?
İçeriden iki motor çıkış yapıyor efendim. Bilgi.
Motor çıkış yap.
Koş amına koydum bu karakteri, koşsana.
Dedektif Ultu kapı girişinde yatıyor bölgenin efendim. Kod 0 bilginize.
Bir motorlarla görüşünüz var mı?
Hadi amına koyduğum bozo.
Olumlu.
Amına koyduğum bozo. Hadi artık.
Desteğe geliyorum Lincoln 29 olarak.
Şimdi adamlar yok değil mi burada?
Nereden biri aracıma çarptı, etkisiz halde.
Şah butur. Buradan çıkabiliyorumdur inşallah.
Otel Mango yönünden geçiyoruz.
Amına koyayım. Ya hadi ama hadi koş artık ya.
Biri indirildi.
Lan vurdum onu ama.
Bölgeye tekrar intikal ediyoruz.
Bir kişi otoparkta, bir kişi otoparkta arkadaşlar.
Anlaşıldı, yöneliyoruz.
Bir kişi düştü.
Bir motorla içeri giriş sağladı şu anda.
Motorla çarptı, vurun.
Air ateş sağlıyor.
Aa!
Şahıs etkisiz hale getirildi.
Amına koyduğum motorla niye çarpıyorsun bana?
İnemiyorum.
Aa!
Çavuş iyi misin?
Departmana götür beni.
Çavuş.
Al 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 al.
Departmana götür.
Gel bakayım.
<laughs> Kendimi yenileyip gelmem lazım.
Adamlar bitmiyor amına koyayım. Bu ne? Acun çabuk departmana.
Amına koyduğumun çocuğu motorla çarptı.
Herkes bayıldı mı?
Aa!
Çavuş sakin ol, sakin ol.
Departmana götür, ben giyineceğim, beni salın orada.
Anlaşıldı.